Bebeğinizin biberonu için en iyi ısıtıcıyı ister misiniz? Anne sütünü veya mamayı ısıtmanın en gelişmiş yolu olan Baby Brezza akıllı ve güvenli biberon ısıtıcısıyla tanışın. Anne sütü için diğer ısıtıcıların çoğu çok sıcak olan ve anne sütündeki proteinleri yok eden buhar ısısını kullanır. Bunun yerine Safe and Smart Warmer altın sıvınızdaki besinleri koruyarak dakikalar içinde anne sütünü nazikçe ısıtır veya anne sütünün buzunu çözmek için ılık su banyosu yaptırır. Formül mama için devrim niteliğindeki cihaz, mamayı hızla ısıtmak için buhar ısısını kullanır. Ayrıca telefonunuzdan çalıştırabilmeniz için Bluetooth özellikli tek biberon ısıtıcısıdır. Sadece başlangıç sıcaklığınızı, milim miktarınızı ve ısıtma modunu seçin. Gerisini ısıtıcıya bırakın. Hazır olduğunda telefonunuzda bir alarm çalacak ve ısıtıcı bip sesi çıkaracak. Ardından otomatik olarak kapanacaktır. Ayrıca Safe and Smart Warmer anne sütünüzü güvenli bir şekilde çözmek için buz çözme moduna sahiptir ve tüm biberon markalarıyla çalışır. Mama veya anne sütünü ısıtmak Baby Brezza Safe and Smart Bottle Warmer'la hiç bu kadar kolay ve güvenli olmamıştı.